Evet arkadaşlar, şimdi birçok özelliğini gördük. SDK'yi artık kullanıp kendi uygulamalarınızı geliştirmeye başlamış bile olabilirsiniz. Fakat bir özellikten daha bahsetmek istiyorum. SDK'nin bize sağladığı büyük bir kolaylık. O da Entitlements. Şimdi ilk defa in-app billing veya in-app purchase ile uğraşanlar biraz önce şeyi sormuş olabilir kendi kendilerine. Ya tamam, hani işte mesela 3 aylık abonelik oluşturduk. Ama bu ne işe yarıyor? Mesela şunu sorgulamış olabilirsiniz. Ya ben reklamları kaldırmak istiyorum. Tamam mı? Veya efendime söyleyeyim başka bir şey yapmak istiyorum. Veya da 3 aylık reklamları kaldırmak istiyorum. 6 aylık reklamları kaldırmak istiyorum. Yani satın aldığım şeyin bir aksiyona sebebiyet vermesini istiyorum. Şimdi bunun için normalde eğer bir şeyiniz yoksa, işte bu SDK, AppMate gibi bir şey kullanmıyorsanız backend'de geliştirme yapmanız gerekiyor genelde. Çok başımıza geldi bizim geliştirme yaparken. Çünkü oluşturduğunuz ürünün ne iş yapacağını sonuçta App Store'larda yazamıyorsunuz. Yani kullanıcıya yazabiliyorsunuz da uygulamaya yazamıyorsunuz. Uygulamada da kendiniz bununla ilgili illa bir kod yazmanız gerekiyor. Bazen statik olarak kodun içine if'lerle bunu gömmek işinizi çözebiliyor kolay bir uygulamaysa, ama karmaşık bir uygulamaysa benim başıma çok geldi, çözmüyor. Yani backend'de illa bir istek yapıp geliştirme yapılması gerekiyor. Neyden bahsediyorum? Şimdi entitlement dediğimiz şey aslında portalda göreceğimiz feature access kısmı. Yani özellik kısmı. Örneğin ürünlerinizden bazıları reklamları kaldırıyor olabilir, bazıları kaldırmıyor olabilir, bazıları ekstra bilmem ne kılıcı veriyor olabilir kullanıcıya, bazıları vermiyor olabilir. Bu kadar kolay ve basit olmak zorunda değil yani şeyleriniz, ürünleriniz biraz daha karmaşık olabilir. Mesela Feature Access kısmına gittim. Add New Access dedim, tamam mı? Herhangi bir Feature ID'si veriyorum. Örneğin 100 uydurdum. Ve bunun ismini vermem gerekiyor. İsmi de mesela işte advertising veya ad free diyelim, daha kolay olsun. İşte reklamları kaldırıyor manasında access name'im ad free ve bu access ID'nin 100 olduğunu biliyorum ben. Değil mi? Şimdi bunu save ettim ve bakın sadece böyle bir şey oluşturdum. Aktif, istediğim zaman silebiliyorum tabii ki. Diyelim ki ürünlerimden de monthly subscription, aylık subscription'ım bunu kaldırıyor. Yani reklamları kaldırıyor. Bakın artık Feature Access Select diye bir yer geldi buraya. Artık Feature Access Select'e gelip Ad Free'yi seçtiğimde ben bunun Ad Free özelliğini sağladığını biliyorum. Ve bunun gibi bir sürü access, bir sürü feature oluşturabilirim. Buradan seçebilirim ve istediğim zaman buradan kaldırabilirim gördüğünüz gibi.
Bu kadar. Yapmam gereken bu. Ve bunu yaptıktan sonra mesela bu feature'la bunu oluşturdum diyelim. Next deyip devam edebilirim. Şimdi bu şeye, ürüne biz de subscribe olduğumuz için bunu yapmak çok mantıklı olmayacak şeyde, test kısmında. Ve illa subscription'lara yapacağız diye de bir şey yok açıkçası. Hani normal consumable'ları da yapabiliriz. Ya örneğin çok anlamsız bir uygulama olacak da mesela kalkan alan adam reklamları da kaldırıyormuş diye kendimizce bir şey uyduralım, tamam mı? Gelelim buradan kalkanın içine girdim, shield'ın içine girdim. Ad free'yi seçtim. İşte kullanıcılara görünür dedim vesaire. Yani sadece ad free'yi ekledim aslında burada. Next deyip buna hemen bir şeye ekleyelim. Yine güncellememizi yapalım. Başka hiçbir şey değiştirmiyorum. Sadece normal şeyi ekledim yani. Entitlement yani feature'ı ekledim. Şimdi artık Shield içerisinde bu entitlement var. Benim güncellediğim halde ad free halinde duruyor. Ha. Demek ki artık bir insan buradan Shield'ı satın alınca bu hakka da sahip olacak. Ha, hak dediğimiz, dediğim gibi bir tane ID, bir tane string. Bu ID ile bu string ile ne yapacağımız tamamen bize kalmış. Ama buna sahip oluyor olması lazım. Yani ne demek istiyorum? Bunu da mesela iOS'ta görelim. İşte demin Android'de görmüştük. Şu an kodda falan da hiçbir şey değiştirmiyorum. Daha önce yazdığımız iOS kodlarını gösteriyorum size. Hatta şöyle göstereyim. Telefonumu açayım. Bunu gerçek iPhone'da denediğimiz için. Şu an mesela Shield geldi, değil mi? Ben bu Shield'ı satın alabilirim. Hatta satın alma işlemini de isterseniz buradan bir beraber yapalım. Satın alma tamamlandığında arkadaşlar, şuradan hemen bir satın alma işlemini yapıyorum. Satın alma işlemi tamamlandığında artık bu kullanıcının bu entitlement'a sahip olması gerekiyor. Olup olmadığını birazdan deneyeceğiz. Şimdilik satın alma işlemini tamamlamaya çalışıyorum. Bir problem yok gibi gözüküyor. Buradan satın alma işlemi şeyini de konfirmasyonunu da doğrulamasını da alalım. Aynen aldık. Sandbox'ta satın aldık. Geriye döndü. Süper. Şimdi Shield'ı satın aldık. Hatta Purchase Product kısmında da geldi. Tabi şu anda ben bunu satın aldığım için entitlement'a da oraya da tanımladığım feature'a da sahip olmam gerekiyor bu kullanıcıda. Onu nasıl teyit ederiz? Tabii ki bunun içinde ayrı bir şey var, metod var. Şimdi Android'de de var, iOS'ta da var. İkisinde de aynı şey arkadaşlar. Yani Fetching Entitlements kısmına gelirseniz eğer zaten çok küçük bir yeri var. Java kodu da Kotlin kodu da var. Direkt Get Entitlements deyip alabiliyorsunuz aslında. Android için de öyle, iOS için de öyle. Mesela şu an iOS açık olduğu için iOS'ta göstereyim. Fetching Entitlements kısmına gidiyorum ve bakıyorum burada Swift ile Objective-C var. Yani yine şu kodu birebir kullanmamız gerekiyor. Purchase Clients Shared.get products. Ondan sonra product'lar geliyor. Purchase client.shared.get entitlements deyip bir de entitlement'ları alabiliyoruz. Alabilirsek print ediyoruz zaten. Bir deneyelim. Şu kodun aynısını alıyorum. Ve hani viewDidLoad'un altına, yani Android'de de siz de onCreate'in ya da onViewCreated'ın altına koyabilirsiniz. Şimdilik entitlements diyorum şuraya ve buraya yapıştırıyorum. Aynı kodu, hiçbir şey değiştirmedim. Ve çalıştırıyorum. Bakalım çalıştırdığımızda bu entitlement'ı alabilecek miyiz? Şurada print kısmında gördüğümüz gibi entitlement geliyor. Ve bakın geldi. Entitlement en altta 100 olarak geldi. Bu bana entitlement neymiş bakalım bu arada entitlements. Entitlements şu şekilde geliyor. Bir string dizisi geliyor. Zaten burada da görüyoruz. Dizi içerisinde tek bir 100 geliyor. Yani ben istesem şunu yapabilirdim burada. İşte sallıyorum. If entitlements nokta first ya da artık nasıl ele alacaksanız eşittir 100 ise, hani bunu bir yere tanımlardım tabii ki 100 ID'sini mesela constant'ların içerisine. Burada mesela advertising free. Tamam mı? Eğer değil ise işte ne bileyim 200 ise şunu yap, 300 ise bunu yap gibisinden. Tabii ki bunu if'le yapmak zorunda değilsiniz. Herhangi bir enum vesaire kullanıp bir map edebilirsiniz, bir şey yapabilirsiniz, modelleyebilirsiniz. Artık orası size kalmış. Ama sonuç olarak ben şu anda bu kullanıcı daha önceden, şu anda da değil. Bakın app'te hiçbir şey değişmedi. Ben app'i baştan çalıştırdığımda yine aynı şeyleri görüyorum. Daha önceden bunu satın aldığı için bu hakka sahip olduğunu artık kodlayabiliyorum. Yani bu çok güzel bir özellik. Dediğim gibi bunu normalde backend'de yapmak durumundasınız herhangi bir uygulamada. Ama AppMate bunun için de bir şey düşünmüş bize, güzellik düşünmüş. O yüzden buradaki feature access'i de istediğiniz zaman kullanabiliyorsunuz. Süper. Şimdi buraya kadar öğrendiğimiz bütün bilgileri kullanarak arkadaşlar zaten güzel in-app purchase ya da in-app billing uygulamaları yapabilir hale gelmişsinizdir diye düşünüyorum. Bundan sonrası biraz da sizin yaratıcılığınıza kalmış. iOS'ta da Android'de de bütün bu teknikleri uygulayarak güzel uygulamalarınızı store'a koyarsanız, bana da yollarsanız ben de bunu YouTube'dan ve farklı kanallardan tanıtıp size destek olmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.